Herkese merhabalar, ben Hüseyin Oçak. Uzun bir aradan sonra ilk defa bir video çekiyorum. Video çekemememin sebebi birçok işimin olmasıydı. Ee, freelancer olarak reklam seslendirmesi ve reklam tasarımları yapmaya çalışıyordum. Birkaç ekipman eksiğim vardı. Onları tamamlamak adına e, birikim yapmam gerekiyordu. Nihayet bunların bir kısmını tamamladım. E, malum üniversite sınav sonuçları açıklanacak ve üç buçuk milyonu aşkın öğrenci de şu anda acaba hangi mesleği seçsem, mezuna mı kalsam gibi konular beynine hükmetmiş durumda. Nasıl bir şeyler yapabiliriz veya nasıl bir meslek seçimi bizim açımızdan daha iyi olabilir? Bunları konuşacağım. Bu tarz içeriklerin daha sık gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi bana yorum olarak iletmeyi unutmayınız. Şimdi dilerseniz videoya geçelim. Bu videoda anlatacaklarımın hepsi benim kendi düşüncelerim. Yani e, bana bir uzman muamelesi yapmayın veya beni bir işte çok büyük bir kitlenin takip ettiği bir insan olarak algılamayın. Ben sadece kendi fikirlerimi size sunuyorum. Eğer mantıklı gelirse bu fikirlerimin arasından da kendi benimsediklerinizi e, hayatınıza empoze edebilirsiniz. Benim görüşüm e, her meslek kendine göre özeldir. Önemli olan o mesleği nasıl yaptığınız değil, kendinizi o meslekte ne kadar çok geliştirdiğinizdir. Zira birçok e, televizyon muhabiri şu anda e, o ilgili bölümü okuyor veya birçok insan e, televizyon muhabirliği yapıyor ama herkesin dilinde işte sunucu olarak Cem Öğretir, Acun Ilıcalı hepsinin diline pelesenk olmuş durumda. Bu insanların hayatlarını incelediğimizde, özellikle Acun Ilıcalı'nın hayatını incelediğimizde zorluklarla geçen bir hayatın ardından hayallerine sımsıkı tutunmuş ve hayallerini gerçekleştirebilmiş bir adamı karşımızda görüyoruz. Ona keza doktorluk yine aynı şekilde, avukatlar yine aynı şekilde, milyonlarca, dünyada da milyarlarca aynı mesleği yapan insan var. Ama bizler sadece on beş yirmi tanesinin adını biliyoruz. Çünkü o on beş yirmi tane insan aralarında en çok çalışan, en çok azmeden, en çok mücadele eden ve en çok zorluklarla mücadele eden insanlar. Bu doğrultuda mesleğinizi seçerken kendinizi o meslekte geliştirmek için mümkün olduğunca kendinizi geliştirmeniz gerekiyor o meslek dalında. Ee, bu sebepten gelişimin açık olduğu, kendi mücadelenize, çabanıza, eğitiminize göre e, çeşitli ünvanlar aldığınız meslekleri tercih etmeniz benim gözümde daha doğru olacaktır. Bir diğer sizlere aktarmak istediğim şey, Bildiğiniz üzere insanlar hep şunu der ya, işte bir mesleği seviyorsan yap, parası için yapma, bilmem ne bilmem ne. iki bin yirmi Türkiye'sinde bu sözlerin hepsi rafa kaldırılmış durumda. Çünkü e, biz gençler bir meslek seçecek olduğumuzda önce maaşına bakmak zorundayız. Çünkü gelecekte bizlerin ne beklediğini ne yazık ki bilemiyoruz. Onun için e, gelir durumu iyi olan veya çalışma azminize göre e, maaşınızın artabileceği meslekler veya üretkenliğinize göre, bakın buranın altını çiziyorum, üretkenliğinize göre maaşınızı arttıracak meslekleri seçmenizde fayda var. Az önce neden e, üretkenliğin altını çizdim? Şimdi bunu açıklamak istiyorum. E, ben sağlık lisesi mezunuyum. Yani ben liseye başladığımda e, benim e, hayal dünyamda tek şey sağlık olmalıydı. İnsanların bana öngördüğü hayat buydu belki de veya e, ülkemin şartları bana bunu getiriyordu. İnsanlar işte sürekli sağlıkçı ol, atan keyfine bak gibi e, cümleler sarf ediyordu. Üniversitede de sağlık alanında fizyoterapi bölümünü okuyorum şu anda. Ve insanların hepsi beni sağlıkçı olarak nitelendiriyor ama ben asla kendimi sağlıkçı olarak görmüyorum. Mesleğimi seviyor muyum? Yani okuduğum bölümü seviyor muyum? Seviyorum. Fakat e, gelecek yönünde hayallerim biraz kendimi ilgilendiriyor. Çünkü e, ben biraz şunu e, benimsemiş durumdayım. Bir insana para kazandıracak olan da, e, insanlar arasında statüsünü yükseltecek olan meslek de bence yeteneği olduğu mesleklerdir. E, ben yorumculuk, seslendirme, tasarım, reklam tasarım, video montaj gibi işlerden çok iyi anlıyorum. Veya işte bu konularda birçok eğitimler aldım Udemy üzerinden. Sizlere de tavsiye ederim. Bunlar alanında kendimi geliştirdim ve freelancer olarak iş bulmaya başladım. Haftada iki tane iş alsam bana yetiyordu ve buradan gelen parayla da işte birçok ihtiyacımı gidermiş durumdaydım. En azından fevri masraflarımı buradan gelen parayla karşılıyor duruma gelmiştim. Sizlere tavsiyem, eğer bir yeteneğiniz varsa bunun üstüne gitmeniz veya üstüne yeni bir şeyler eklemeniz. Çünkü e, Türkiye'de artık para yetenekle kazanılıyor. Ben buna inanıyorum. Şu anda birçok para kazanan insan kendi yeteneğini paraya dönüştürmüş durumda. Ve e, bunu yapmanız açısından sizlerin karşısında hiçbir engel yok. Yeter ki yeteneklerinizi doğru belirleyin. Belki de bu videoyu izleyen insan bir on yıl sonra veya beş yıl sonra Türkiye'nin en iyi dizi oyuncusu olacak. Veya Türkiye'nin en iyi şarkıcısı olacak. Ya da ne bileyim Türkiye'nin en iyi, e, günümüzden konuşalım, içerik üreticilerinden bir tanesi olacak. Kendinizi neden işte tercihle gidebileceğiniz bir yerlere sınırlandırıyorsunuz? Bakın bu konu e, çok çok önemli bir konu. Ben burada işte tercih yapmayın, üniversite okumayın demiyorum. Okuyun, kesinlikle bir mesleğiniz olsun. Ama O mesleğe sahip olacağım diye asla yeteneklerinizden vazgeçmeyin, kendinizi geliştirmekten vazgeçmeyin. Üniversite sınavını kazanamadın veya puanın çok kötü geldi, mezuna kalacaksın. Moral bozma, çalışmaya devam et. Veya dediğim gibi kendini geliştirmeye devam et. Şu anda insanların ibretle izlediği birçok ünlü, Türkiye'de olsun, yabancılarda olsun hiç fark etmiyor. Birçoğunun mükemmel üniversitelerden diploması yok, mükemmel bölümlerden diploması yok. Bakın, bu konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Diploma bir araçtır. Asıl amaç kendi yeteneklerinizdir. Ve siz kendi yeteneklerinizi geliştirdiğiniz durumda bir yerlere gelme noktasında çok büyük adımlar kat edebilirsiniz. Ailenizin durumu iyidir veya biraz para biriktirip kendi işinizi kurmak istiyorsunuzdur. Güzel. Eğer böyle bir planınız varsa muhakkak ki kendi iş yerinizi açabileceğiniz bir bölümü tercih edin. Çünkü bazı bölümlerde iş yeri açma olanakları çok kısıtlı oluyor ve siz mecburen bir yerde çalışmak zorunda oluyorsunuz. Ülkemizin en önemli girişimcilerini de böyle harcamak isteyeceğimizi hiç sanmıyorum. Videonun sonuna geldim. Diyeceklerim bu kadardı. Kısa ve öz olmasını istedim. Videoyu kapatmadan önce de diyecek olduğum son bir şey var. Eğer gerçekten bir meslekte başarılı olmak istiyorsanız veya işsiz kalmak istemiyorsanız şöyle e, takvimler mi diyeyim artık, kısa kısa notlar çıkartıyorlar. İşte son iki yılda en çok atama alan meslekler, en çok iş bulan meslekler gibisinden. Kendinizi ne kadar geliştirmezseniz en çok işçi alan meslek grubuna sahip olsanız dahi hiçbir yere varamazsınız. Sizin kendinizi geliştirmeniz gerekiyor ve bu doğrultuda çalışmanız gerekiyor. Videoyu kapatmadan önce hemen bir kağıt kalem al ve not almaya başla. Hedeflerim neler? Ben neler yapabilirim? Benim yeteneklerim neler? Gelecekte yeteneklerime yer vermelerine izin veriyor muyum? Veya gelecekte yeteneklerime yer verecek miyim? Bu soruların cevabını yaz. İstersen de aşağıya yorum olarak yazabilirsin. Biraz seninle tartışmak isterim bu konuları. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi, aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve görüşlerinizi bana yorum olarak iletmeyi lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.